Merhaba arkadaşlar, bugün e, Trust Starzz mikrofonu parçalayacağım arkadaşlar. E, mikrofon bu arkadaşlar. E, bunun kablosunu ben önceden koparmıştım. Bunun bir de tripodu var. Şu an tripodunu kameraya koydum. Kameradan e, çekiyorum şu an tripoduyla. Burada on off düğmesi var arkadaşlar. Evet. E, burada on off düğmesi var. Şu an off'ta. Zaten çalışmıyor. Çalışsa e, yine off yapardım. Neyse. <laughs> Neyse, çok saçma oldu. Hemen parçalamaya geçelim. Ee, hemen şurada şuna şöyle bir oh, delik açtım abi. Delik oldu şurada. Bu mikrofon çok da sağlam olduğu söylenemez gençler. Ya şöyle bir deneyelim. Evet, mikrofonu koparttık kafasına. Ee, burası ana yeri, yani burada mikrofon, e, burası mikrofonun kendi normal yeri. Bunlar olmazsa mikrofon çalışmıyor gençler. Şunu bir çıkartayım ben. Bir tanesinin kablosu çıkmış hatta, şurada şey yok, bir dakika. Heh. Şurada kablosu gelmiyor buradan. Bunun geliyor ama bunun kablosu çıkmış. O yüzden şunu çıkartabilirim. İkisi bağlıymış birbirlerine, bir dakika. Odak tamamdır. Şöyle yapalım. Kamerayı yakınlaştırdım. Böyle görmek daha kolay. Şöyle yine odak. Heh, tamamdır. Odak abi tekrardan, tamam. Gördüğünüz gibi şu işte kameranın kendi yeri bu. Olmazsa artık çalışmayacak ve kopardım bunu. Görmüş olduğunuz gibi bunu artık atabiliriz. Evet, e, kameranın şu kısmını da deleceğim şimdi. Biraz değişik bir görünüyor oldu, değişik konuştum. Şöyle bir odak. Neyse, odaklayamadı. Şurada da bir halka gibi bir şey var. Bu buraya takılıyor. Ben bunu çıkardım. Ee, burada kablo var. Şu kabloyu da çıkardım. Zaten şu ee, arkadaş koparınca kablo da çıkıyor. Hemen bir tane daha odak. Tamamdır. Alamadım.
Dur. Heh. Odakladı. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi kablolar burada. Evet, neyse hemen bıçakla şunu da deleceğim de. Bunu kesemem. Şurada bak. Bu arada bu benim eski mikrofonum gençler. Yeni almadım yani. Kır, e, bozulduğu için şu an onu kırıyorum. Yenisi hatta şurada göstereceğim. Yenisi de şurada duruyor. Mouse'un yanında. Neyse. Ben hemen şunu bir takayım bir tripoda. Tamam. Şimdi bunu nasıl açacağım? Ha, şurada bir şey var, bir dakika. Burada bir çivi var. Ama kamerada gözükmüyor. Şurada. Bakın bir dakika. Ben bir odaklayabilsem. Heh. Şurada. Şöyle çevirdiğimde gözüküyor. Şu çiviyi ben açacağım gençler. Tornavidayla. Sonra içinde görürüz. Ee, mikrofon darmadağın oldu, neyse. Devam ettiririm ben videoyu. Bay bay. Evet gençler, devam ediyoruz. Tornavidayı bulamadım. Ee, o yüzden bıçakla açmayı deneyeceğim. Şöyle. Bir dakika, ben kendi gözümle göreyim. Bunu nasıl açacağım ben? Hiç dönmüyor. Heh, biraz dönüyor bak. Tamam. Şöyle döndüre döndüre açarım ben bunu. Biraz odaklayalım. Heh. Aa, ben daha çok sıkıyormuşum. Neyse ben duraklatayım, devam ettiririm. Evet arkadaşlar, bir tane çiviyi çıkardım. Diğer çivi burada duruyor. Ee, bu çiviyi çıkardım. Bu çiviyi de hemen çıkartıp devam ettiriyorum. Evet gençler, iki tanesini de e, çivisini açtım. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Çiviler yok. Çivileri de göstereyim hatta, inanmıyorsanız şurada. Çivinin biri bu. Diğeri de bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen buna geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, hemen şimdi buna geçelim ve e, şunu açmaya çalışacağım. Bu çivileri söktük. Burada bir ses çıkıyor, bir dakika.
Oh, çivi yerinden oynadı ama açılmıyor bu ya. Bunu nasıl açalım? Bu açılmıyor. Yere çarpanlar. <laughs> Yok, olmuyor. Oh, abi bunu nasıl yapacağım ben? Ee, bunun içini nasıl açabilirim? Aa, burada on off düğmesi de çıktı. Evet, bunun içini açamıyoruz. Şurada çivi mi var? Yok, çivi değilmiş. Kablosuymuş bu. Şunu bir kırmayı deneyeceğim de kıramam da. Abi ee, dur. Keskin bir şey alayım. Makas alayım ben bir abi. Tamam mı? Evet. Mikrofonun bütün aletleri. İşte şurada başını da kopardım. Şurada mikrofonun temel şeyi yani. Bu olmazsa çalışmaz zaten mikrofon. Bunlar da olmazsa çalışmaz. Çalışmaz diyorum. Çalışmaz. Ee, neyse. Şimdi ben bir makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ee, şu kadarcık bir delik açabildim. Yani bayağı şu uğraştım yani. Ee, şu on off düğmesini dediğimden şu kadarcık bir yer vardı. Hemen böyle deldim deldim. Şurası da, da deldim. Şu kadarcık delik oldu yani. Ee, bu kadar oluyor. Bunun içini açamadım. Açarsam bir video daha çekerim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün aletlerimi gösteriyorum. Şöyle takmaya çalışayım bir daha. Takılmıyor. Kırılmış zaten. Dur. Bir daha biraz daha zorlayayım. Ah. Zorla taktım ama şurada birazcık boşluk kaldı. Neyse. Bozuk ama takılmıyor şu an. Parçacıkları düşüyor hatta. Tak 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 sesler geliyor. Duyuyor musunuz? Bakın. İçinden geliyor. Neyse. Bu da işte e, şunu sıkıştırmak için şuraya takıyorlar şunu. E, bence Trust Starzz alacaksanız bence alın. Gayet güzel bir mikrofon. E, çünkü yani benim eski mikrofonum ama yenisi daha iyi, ama bu da iyiydi yani, bayağı iyiydi. Memnundum ondan da. Kırılmasına çok üzüldüm yani. Neyse arkadaşlar. Şunu da ayırayım hatta. Tamam, ayırdım. Evet. Ee, Şu ana kadar beni sabredip izledi- izlediyseniz çok mutluyum arkadaşlar. Ee, şöyle kapatalım. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi ve özellikle yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.